Merhaba arkadaşlar. Bu bölümün öncesine kadar artık Supervised Learning'i bitirmiş oluyoruz. Yani artık genel olarak bir fikrimiz olduğunu ve birçok algoritmanın mantığını öğrenmiş olduğunuzu düşünüyorum. Bu bölümden sonra Unsupervised Learning tekniklerini inceleyeceğiz. Bu bölümde de Unsupervised Learning'in genel olarak ne olduğundan bahsettikten sonra K-Means Clustering algoritmasına bakacağız. Arkadaşlar, zaten daha önce bahsetmiştim. Supervised Learning'de aslında öğrenmeye çalıştığımız bizim bir target value'umuz vardı. Aslında yani bir y değerimiz vardı. Ancak Unsupervised Learning, yani gözetimsiz öğrenme algoritmalarında ise herhangi bir y değerimiz yok. Yani herhangi bir hedef değerimi bulmaya çalışmıyoruz. Bu hedef değerini yoktan biz yaratmaya çalışıyoruz. Yani genel olarak bu algoritmaların amacı elimizdeki verileri birbirlerinden ayırıp onları sınıflandırmak. Bu sefer onları sınıflandırırken sınıflarını biz veriyoruz. Yani kaç tane sınıf olacağını biz belirliyoruz. Algoritmalara göre sınıfların nasıl dağılacağını belirliyoruz gibi gibi. O zaman ilerleyebiliriz. Mesela burada Machine Learning'in Unsupervised Learning tekniklerini görüyorsunuz. Tabii ki bu algoritmaların hepsini görmeyeceğiz arkadaşlar. Biz buradan Agglomerative Clustering ve DBSCAN'i göreceğiz. Bir de bu bölümde K-Means Clustering'i göreceğiz. Bu galiba görsellerde içermiyor şu an. Gördüğünüz gibi kullandığımız algoritmalara göre aslında elimizdeki verileri farklı farklı renklerde kümelere ayırmış olacağız. Diyelim ki çok sayıda insanın çok sayıda ölçüme, yani mesela dediğimiz gibi gelir, meslek, eğitim, cinsiyet, yaş gibi birçok aslında değişkenine erişimimiz olduğunu düşünelim. Ve diyelim ki biz bir reklam ajansıyız veya bir şirketiz. Ve bu elimizdeki insan datalarına göre bir segmentasyon yapmamız gerekiyor. Yani aslında belki bu insanları sınıflara ayıracak ve sınıflara ayırdığımız bu insanlara ayrı ayrı aslında farklı reklam kampanyaları düzenleyebileceğiz veya onlara karşı farklı bir satış politikası gerçekleştireceğiz gibi şeyler olabilir. Diyelim ki mesela elimizde böyle datalar var. X1 bilgileri ve X2 bilgileri var ve bunlara göre şu şekilde bir plot çıkartabiliyoruz. Şöyle bir baktığımızda zaten hani kendimiz bir insan olarak gözümüzle baktığımızda burada kaç farklı aslında kümeye ayırabileceğimizi bence anlayabiliyoruzdur. Tabii iki boyutlu olunca aslında her şey çok daha kolay oluyor. Burada yani ben diyorum ki 5 tane kümeye ayrılması mantıklı olabilir. Mesela x2'nin düşük olduğu, x1'in yüksek olduğu şu bölge. Daha sonra x1'in düşük olduğu, x2'nin de düşük olduğu şu bölge, x'in de orta olduğu bu bölge gibi farklı farklı 5 tane bence bölgeye ve kümeye ayırabiliriz bunları. Mesela elimizde herhangi bir şekilde böyle bir sınıf barındırmayan veriler olduğunda ve biz bunu unsupervised learning'de çalıştırıp kümelerini ayırdığımızda K-means algoritmasını kullanırsak şu şekilde bir sonuca varıyoruz. Gördüğünüz gibi bizim de tahmin ettiğimiz gibi 5 farklı aslında dataya, cluster'a ayırmış oldu burayı. Şuralarda göreceğiniz bu üçgen olan semboller ise her bir kümenin centroid, yani merkezi noktası oluyor. Aynı dediğim gibi burada amacımız veri kümesini K farklı örtüşmeyen kümelere ayırmaktır. K-means clustering'de buradaki K sayısı aslında aynı KNN algoritmasındaki K sayısı gibi bizim komşu sayımızı ve merkez sayımızı belirliyor. Ayrıca şuna da değinmem gerekiyor arkadaşlar. KNN algoritmasına çok benzeyen bir algoritma ve bu yüzden karıştırmamamız gerekiyor. Aslında çünkü ikisinin de yaptığı şeyler çok ayrı. KNN algoritması, yani K-Nearest Neighbors algoritmasında Supervised Learning tekniğini kullanıyorduk ve orada aslında bir amacımız vardı. En yakındaki verilere bakarak, train datalarına bakarak bir sınıfa ayırıyorduk veya regresyon yapıp bir değer buluyorduk.
Burada ise zaten en başından bizim bir test datamız veya train datamız gibi şeyler yok. Burada bütün verileri aynı anda kullanıyoruz ve bu dataların yayılımına göre, olduğu ve bulunduğu yerlere göre kaç tane sınıf istiyorsak o kadar sınıfa ayırıyoruz. Mesela burada 5 tane ayırmak mantıklı. O yüzden 5'e ayırıyoruz. Tabii bunun farklı yöntemleri var. Birazdan onlara geleceğiz. Tabii ki aslında bu K-Means Clustering algoritmasında da hani matematikten bildiğiniz kümeleri kullanmamız gerekiyor. Ama ben bu yine matematikte çok fazla ayrıntıya girmek istemiyorum. Ama yine de birazdan bahsedeceğim. Burada bahsetmek istediğim bir ayrıca bir şey daha var. Burada diyor ki K-Means Clustering'in ana fikri iyi bir kümelemenin küme içi varyasyonun mümkün olduğu kadar küçük olduğu kümeleme olmasıdır. Yani mesela bir önceki buradaki verilerimize bakalım. Mesela şu mavilerin kümelendiği yere baktığımızda şu merkezi, yani ortalama olarak düşünürsek zaten ortalama aslında buna olan uzaklıklar olabildiğince az olmaya çalışacak bizim algoritmamızda. Varyans dediğimiz şey bunların birbirlerine olan uzaklığı, ortalamaya olan uzaklığı gibi düşünebilirsiniz. Aslında tabii ki bunlar birbirlerine daha yakın olsaydı, mesela şuradaki kırmızı veriler biraz daha içeride olsaydı veya şuralara kadar dağılmasaydı aslında daha başarılı bir algoritmamız olmuş gibi varsayacaktık. Çünkü aslında hata oranımız ve yani hata diyemeyiz buna ama uzaklık oranımız daha az olacaktı ve varyansı daha düşük olacaktı bu kümenin. Bu kümenin varyansının düşük olması genel olarak bütün algoritmamızın da varyansının düşük olduğu anlamına gelecekti tabii. O zaman aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Bizim amacımız varyansın düşük olmasıysa hani bir sürü küme yapalım. Nasıl olsa buradaki bu sarıları, bu sarı yani sentroid olarak adlandırdığımız bölgelerden buralara bir sürü eklersek, hatta belki data sayısı kadar buraya eklersek varyansımız sıfıra düşecektir, değil mi? Evet, gerçekten sıfıra düşecektir ama bizim için oldukça anlamsız bir algoritma olacaktır. Bu kursumuzun en başında öğrendiğimiz generalization, yani aslında genelleme kavramını unutmamak gerekmektedir. Eğer çok fazla sentroidimiz olursa insanları yeterince iyi sınıflandıramamış oluruz. Bizim burada amacımız olabildiğince az sentroid ile olabildiğince az varyansı elde etmek. Aslında buradaki K sayısı, yani sentroid sayısının artması Supervised Learning'deki overfitting'e neden olmayla biraz bağdaştırılabilir. Aslında tam olarak aynı şey değiller. Ama burada da sentroid sayısı arttığında yeni bir data eklediğimizde onun hani rahatça sınıflandırmamız ve basit bir şekilde anlayabilmemizi zorlaştıracaktır. O yüzden bu da unsupervised learning'de istemediğimiz bir şey olarak karşımıza geliyor. Peki burada en son ne demişiz? Küme CK için küme içi varyasyon bir küme içindeki gözlemlerin birbirinden farklı olduğu miktarın bir ölçüsüdür. Yani W, CK dediğimiz şey aslında birbirlerine olan uzaklığı, yani merkeze olan uzaklıkları olarak tabir edebiliriz. Bir sonraki slaytımıza geçtiğimizde zaten böyle bir optimizasyon işlemi çıkıyor karşımıza. Bu içerideki VCK'yı da şu şekilde gösterebiliriz. Yani dediğim gibi aslında bu sentroide olan uzaklıkların karesi. Bu C aslında sentroidin C'si. Bu K da işte her bir sentroidin indisi gibi düşünebilirsiniz. Yani burada aslında her bir sentroid için bir hata oranı bulunuyor. Hata da diyemeyiz ama varyans buluyoruz. Bildiğiniz varyansın formülü bu.
Daha sonra bunu her bir buradaki centroid için yapıyoruz. Yani bunlar için de bir varyans bulunuyor. Bu maviler için de bulunuyor. Bu kırmızılar için de bulunuyor. Hepsi birlikte toplanıyor. Daha sonra bu bizim aslında bir optimizasyon fonksiyonumuz oluyor. Ve tabii ki bunu minimize etmeye çalışıyoruz. O zaman şu şekilde formülümüzü genelleştirebiliriz. Hatırlarsanız Supervised Learning'de de regresyon içeren bazı algoritmalarımızda bu şekilde optimizasyon işlemlerine başvurmamız gerekmişti. Ve genelde Gradient Ascent veya Gradient Descent algoritmalarını kullanarak bu optimizasyon işlemlerini çözmüştük. Burada da aslında bayağı benzer bir algoritma kullanacağız. Ama ondan önce bir genel mantığını, genel algoritmayı şurada bir anlamamız gerekiyor K-means clustering'in. İlk başta veri grubumuzda rastgele veri noktalarını merkez yani centroid olarak seçiyoruz. Tabii ki bu K'yı biz belirliyoruz başta. K bizim parametremiz. Diyelim ki biz 5 tane centroid olmasını, yani 5 tane merkez olmasını istedik. O zaman rastgele bizim veri grubumuzda 5 tane veriyi centroid olarak seçiyoruz ve daha sonra her veri noktası için en yakın merkeze atılım gerçekleştiriyoruz. Yani KNN algoritmasını hatırlarsanız orada da Euclidean Distance formülünü kullanıyorduk. Burada da aynı şekilde Euclidean Distance formülünü kullanarak o merkeze en yakın dataları o merkeze atama gerçekleştiriyoruz. Yani aslında onlara bir sınıf belirliyoruz. Daha sonra bütün verileri bir tane merkeze atadıktan sonra her kümeye ait tüm veri noktalarının ortalaması alınarak kümeler için yeni bir ağırlık merkezi hesaplanır. Tabii ki de yeni bir ağırlık merkezine atanmadan önce, yani aslında yeni bir centroid merkezi belirlenmeden önce bu az önce gördüğümüz fonksiyonu çalıştırmamız ve yeni bir değer bulmamız gerekiyor. Bu ikinci ve üçüncü adımı yaklaşık işte 100 kere veya ne kadar istersek 1000 kere çalıştırdığımızda bu değer bir sayıya yakınsaması gerekiyor. Yani bizim bu optimizasyon değerimiz bir sayıya yakınsayacak. O zaman algoritmamızı zaten durdurabiliriz. Ama burada şöyle bir problemle karşı karşıya çıkabiliriz. Bu optimizasyon işlemlerinde bunun gibi algoritmaları aslında çalıştırdığımızda lokal minimuma yakalanma şansımız var. Optimizasyon işlemlerinde lokal minimuma yakalanmaktan kaçınmaya çalışırız. Çünkü global minimum diye bir şey var. Yani aslında bütün olasılıklar arasındaki en düşük değeri yakalamaya çalışıyoruz biz. Ama lokal minimumlara yakalanıp orada kapana kısılabiliriz. Aslında bu yüzden bizim bu K-means algoritması global yerine yerel bir optimum bulabileceğinden algoritmayı farklı rastgele başlangıç konfigürasyonlarından birçok kez çalıştırmamız önemlidir. Birinci aşamada dediğimiz K başlangıç veri noktası merkezleri rastgele olarak seçilir. Yani bunu aslında birkaç kere yapmamız gerekiyor. Yani en azından bir bilmiyorum verinin boyutuna göre 5 kere, 10 kere, belki 100 kere denememiz gerekebilir. Şu görselden daha iyi anlayabilirsiniz. Yani elimizde böyle bir fonksiyon olduğunu düşünün. Tabii ki şu an en fazla 3 boyut görebildiğimiz için ben şöyle 3 boyutlu gösterdim size. Mesela şurası, şu gördüğünüz yer minimum bir nokta. Ama ne minimum? Lokal bir minimum. Yani gördüğünüz gibi şu kısımların yerel olarak en düşük noktası burası. Ama mesela göreceğiniz üzere burada şu şekilde bir nokta var. Bunun en dip noktası.
Ve aslında bütün fonksiyonun global minimum noktası burası oluyor ve aslında biz burayı bulmaya çalışıyoruz. Eğer biz rastgele atadığımız noktaları mesela şuradan atadık diyelim. Şuraya atadık işte o bu tarafa doğru yaklaşır tabii ki de. O yüzden bizim birkaç farklı noktadan rastgele başlatmamız gerekiyor. Yani mesela buradan başlatırız, buradan başlatırız, şuradan başlatırız, buradan başlatırız. Böyle böyle olunca aslında bütün bunlardan gelen yakınsayan sonuçları karşılaştırdığımızda mesela 4 farklı bize değer gelecek. Bir bu nokta, bir bu nokta, bir bu nokta, bir bu nokta. Biz bu 4 noktayı aslında karşılaştırdığımızda en düşük varyans oranına sahip olanını alacağız. Peki ideal sentroid sayısının kaç olacağını nereden bilebileceğiz? Size ilk gösterdiğim örnekte hani 5 olabileceği barizdi. Çünkü çok rahat bir şekilde veriyi görsel bir şekilde analiz edebiliyorduk. Ama belki 5-10 boyutlu verilerde bunun analizini rahat rahat yapamayız tabii ki PCA yapmadığımız sürece. Bunun için aslında iki tane metodumuz var. Bir tanesi elbow metodu, diğeri de silüet metodu olarak geçiyor. Bu silüet metodunu aslında Python derslerimizde size göstereceğim. Burada elbow metodunu anlatıyorum. Ne demiştim? Bu K sayımız, yani aslında sentroid sayımız, eğer biz veri sayısına doğru yaklaştırırsak bu sum vk, yani aslında bizim varyans oranımız şeye sıfıra doğru inecekti demiştim, değil mi? Burada da gördüğünüz gibi aslında bunlar sıfıra doğru yaklaşıyor. En sonunda sıfıra varacak. Bu yakınsamıyor. Bizim amacımız neydi? En az sentroid sayısını kullanarak en az varyansı elde etmek. Ya bunun için tabii ki bir trade-off var burada. Bunu anlayabiliyorsunuzdur. Bunun için elbow, yani dirsek metodu adında bir şey geliştirilmiş. Burada gördüğünüz gibi şöyle grafik aşağı iniyor. Buradaki kırılma noktasını, yani aslında en geniş açıyla kırılan yeri biz elbow olarak alıyoruz. Şurası çok daha büyük bir açı göreceğiniz üzere. Burası daha daralmış. Böyle dirseğe benzeyen noktayı, yani aslında eğiminin azaldığı, türevin azaldığı noktayı biz bir dirsek noktası olarak alıyoruz. Ve genellikle algoritmamız için en iyi noktanın burası olacağını varsayıyoruz. O zaman fonksiyonel Python kodlarıyla bir sonraki bölümde görüşmek üzere.